Herkese selam. Bugün Valorant ile karşınızdayım. Çok iyi maç oldu. Ama maalesef takımdakiler yüzünden, takımdaki troller yüzünden maçı alamadık. Like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman hadi videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine Valorant ile karşınızdayım. Dedim, bel dedim derecesiz atayım dedim. Şu an derecesiz oynuyorum.
Yakar.
Bomba!
O gitti, yes.
Spike B'de.
Onu yanlış bir yanda attık. Onu yanlış bir yerde attık.
Ay ay.
O da gitti.
Bomba!
Adamlar arkada seç.
Bir düşman kaldı.
O da benim burada mı sağda mı? Büyük ihtimalle o da arkadan gelecek galiba. Nerede lan bu adam?
Son otuz saniye.
Hop, ben kaptım.
Tamam, onu da hallettik.
Prim.
Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamı gelecek. Sadece sizden istediğim bir like ve abone. Bu kadar. Şimdiden teşekkür ederim. Adamlar B mi giriyor? Büyük ihtimalle B'ye giriyorlar.
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
Bomba!
Ben onu niye attım ya? Hiçbir fikrim yok.
Tut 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 tut.
Çanta yolda.
Garden.
Adam yukarıdaymış, ben onu aşağıda sanıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hile mi açmış lan? Yapmışlar bak.
Hadi alırsın Sage. Ah be Sage, o eline be. Sıkıntı yok, alırsın alırsın. Olmadan patladı bile Spike.
Tek tabanca.
Eller güldük eğlendik. Ölme vakti.
Bomba.
Şöyle bir denedim bir de.
Başka? Bomba dostum yolda. Güm.
O da gitti. Abi ya. Para yok ya. O yüzden klasik oynayacağım böyle. Oğlum Phoenix nereye gidiyorsun öyle koştura koştura, adam yardırdı gidiyor.
Görüldü. Orada.
Ultim hazır.
Spike ortada düştü.
Bu gitti. Şimdi. Bak hele bak.
Bomba!
yüz sekiz sayı.
Ayakta kalan son.
Abi o da S yedi ya. Helal Phoenix. Olsun, eline sağlık yine de. Bu Gaya çok iyi ya. Gaya Vandal harbi çok iyi ya. Tamam sen bir git.
Biri gitti. Bomba!
Şöyle bir denedim. Ulti kullanayım mı? Kullanmayayım mı? Kullanayım mı? Kararsız kaldım. Boş ver ultiyi, bizim adamlar geldi zaten. on bitten giren var galiba. Oğlum ses yapma. Hadi git bakalım, çok ses yaptın, hadi git. Hadi git, çok ses yaptın şimdi. Adam düştü zaten direkt.
Spike B'de düştü.
Ben arkaya bakacağım, arkadan geliyor olabilirler.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Duman indi.
Son otuz saniye.
Adam yüzde doksan buradan gelecek. Şimdi helal bebeğim.
Ne oldu? Kaldı.
Şimdi ben yine B'den bakacağım bu sefer.
Bomba.
O da gitmedi ya.
Gözlere dikkat.
Çok açılmasaydın ya. Çok açılmasaydın tamam. A'da spike düşmüş. O zaman A'ya gidelim.
Bir düşman kaldı.
Bu da bir gitti.
Dolduruyorum.
Çanta yolda. Çanta yolda.
O da midde mi? Ama bizim base tarafından açılabilir. Keşke kaldırmasaydım böyle ya. Eğim koydum şuraya bir şöyle. Aynen.
O eyvallah kral.
Ne diyorsun kanki? Ne diyorsun kanki? Ne diyorsun Phoenix?
Oy! Biraz soluklanalım kızlar.
Şimdi. Yanlışlıkla bir tane Q'yu kullandık ya.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Mıhladım.
Ah be. Adam bana duvar içi iki tane S atmış.
Spike B'de düştü.
Ah be Reyna, eline sağlık.
Bir düşman kaldı.
Gözlere dikkat. Boşuna yorulmasaydın keşke.
Helal takım. Şimdi ben midden açılacağım bu sefer. Midden ilk önce B'ye geçeceğim. Eğer B'ye gelirlerse olmadı şu base tarafından A'ya döneceğim.
Söndü.
Ne görecekler?
Sen de bir git.
Çanta yolda.
Ulti kullanma vakti geldi ha.
Aldım onu da birim.
Bir düşman kaldı.
Helal takım. Adamdaki şeye bak ya, bende yok ondan.
Var mı bana alan?
Orada.
Çanta yolda. Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
Gözlerini kapatalım.
O nasıl ölmedi onda ya?
Ne görecekler? Dolduruyorum.
Yük kalmadı. Bomba dostum yolda.
Ah be, adam iyi vurdu. Kaya çok iyi ya. Harbi çok iyi. Yine buradan atacağım.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ben bunu bir türlü denk getiremiyorum ya.
Ortada düşman görüldü. Dolduruyorum.
Adam onun arkasına da gitmedi mermiler. Çok açılmayın.
Dolduruyorum. Spike A'da düştü.
Abi nasıl vuramadım onu ya? Evet şimdi. Ben birime yardıma gideyim A'da.
Bomba!
Spike B'de düştü.
Adam bana E S vurdu da Allah'tan Sumo duvar içi vurdu ki canım çok az gitti.
Yılan. Korktun mu?
Sage silah alsana.
Adama silah alın ama ya.
Bomba!
Helal birim.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Kabusa gömülün.
Abi bu adam da iyi vuruyor ya. Her vurduğu H S gidiyor bu adamın da. Can isteyen.
Bir düşman kaldı.
Can at artık can.
Dolduruyorum.
Tamam, bu da gitti.
Hala buradayım amigo.
Bir onların base tarafını öreceğim.
Silindi. B'de düşman. Bomba!
Abi sen arkalama ama ya, arkalama.
Dolduruyorum.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum Spike şurada ya, sen nereye gidiyorsun?
Bir düşman kaldı.
Ah be, olsun ente. Bu sefer midden açılacağım da klasikle açılacağım. Olsun, E'm var. E her şeyden önemlidir, bak şimdi bak. Ya da ilk önce E'ye atmayacağım.
Bomba dostum yolda. Bomba!
Klasikle adamı rushlayamıyorum.
Spike B'de düştü.
Bu bana tek atar Outlaw'da.
Bye bye. Spike bende. Biri indi.
Bir düşman kaldı.
Bomba!
O da şurada arkada.
Spike yerinde.
O da şurada.
Dolduruyorum.
B'de düşman görüldü. Duman indi.
Gösterme.
Ayakta kalan
Bir şeyler patlatmam lazım. Çok net.
Sen bir git bakayım mid. Mid diyorum pardon, P'de. Düşmedi. Abi.
Bomba!
Canım on kaldı.
Ciao. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Sen de bir git.
Bomba!
Helal takım. Beyler. Şöyle.
Bomba! Kafadan.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Yes be!
Sen de bir git.
Spike taşıyıcısı düştü.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Adam benim sesi duydu. Adam benim sesi duydu ve ama hallettim. Adama droplayalım.
Hadi bakayım.
Adama H S vurdum. Ya buradan ya buradan ya buradan ya buradan ya buradan ya buradan.
Bir düşman kaldı.
Ya buradan geldi.
Bomba! Bu sonuncusuydu.
Ama nasıl tahmin ettim be? Ama nasıl tahmin ettim be?
Ayak uydurun gençler.
Kudur.
Bomba!
İstediğin kadar kudur.
Gözlere dikkat. Dolduruyorum.
Buradan da var gelen.
Spike ortada düştü.
Sakin ya, düşmeyin hemen. Bizim öbür adam nerede?
Birisi burada.
Çaktım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi ona D S vurdum ya. Hayır ya. Ona D S vurdum olsun. Bizim bu adam niye A F K abi? Niye?
Sabaha kadar.
Adama bak hala böyle dırdır ediyor ya. Bu arada ben elmas mı elmas değilim. Adam elmasım dedim ama. Şu adamın mandalını alam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike taşıyıcısı düştü.
Spike B'de düştü.
Ben bunları alırım ya.
Bir düşman kaldı.
Başka? Çanta yolda. Çanta yolda.
Son otuz saniye. Tek tabanca.
Ah be, atlamayacaktım orada.
Aa.
Tutalım. Oğlum Spike'ı niye almıyorsunuz ya? Ses yapma. Ses yapma. Sen git al Spike'ı.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Reyna indi.
Spike orada.
Ha şu Spike alsan ya.
Spike orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be ya. Bu arada ben bir de bakacağım.
Sage gelsene buraya. Spike sende.
Harbi ya abi. Yapma şöyle küçük hatalar yüzünden maçı kaybediyoruz ya. Bence arkalayacaklar yüzde doksan.
Bomba! Kabusa gömülün!
Dolduruyorum.
Arka yok. Mid var o zaman.
Ümit de yok. Abi giremiyoruz ki sayda. Ben enter'iyim sahibi. Benim site açmam lazım. Doğru ya.
Duman atıyorum. Gözlere dikkat.
Aferin, beni kör et, tamam mı Phoenix?
Çanta yolda.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Abi yapmayın ya.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ben onların saydığına hiç göstermeyecektim orada ya. Abi adama bak, eğilerek gidiyor. Bir şey demiyorum, boş ver. Eline sağlık Sage.
Av başladı.
Spike düştü. Kaptım Spike.
Birim kanki, ben senin yanına gideyim.
Çekilin yolumdan.
Git oğlum vallahi git. Çok ses yaptın ya, harbi git. Adam
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi yapma şunu ya. Neyse beyler. Yapacak bir şey yok. Yine elimize kolumuza sağlık. İyi bir maç gitti. Like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Hadi bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.